Kardeşlerim, buralarda yapılan bu çalışmalarla özellikle bir şeyi ifade etmem lazım. Biliyorsunuz geçen yılın Mayıs ayında bazı gezi zekalılar türedi. Bu gezi zekalılar maalesef bu havalimanını hazmedemediler. Çünkü onların böyle devasa bir havalimanının yapılmasını tahayyül etmeleri mümkün değildi. Zira onların, değerli kardeşlerim, hayalleri bizim fiillerimizin ulaştığı yere ulaşamaz. Ve onlar Türkiye'yi hala 12 yıl önceki gibi görmek istiyorlar. Biz ise öyle değil. Biz dünyada Türkiye'nin marka olduğu günlere dönmek istiyoruz. Anlıyorsunuz değil mi? Ve inşallah o günler geri gelecek sene 2023. 2023 çok önemli. Çok çalışacağız. Ve inşallah bunu da başaracağız. Ve biz bu yola çıktık. Bu yola başımızı koyduk. Ve 2017'de bu havalimanının ilk etabını inşallah açıyoruz. Biraz sonra yüklenici firmalarımızla beraber de burada inşallah sizler karşısında bunu haykıracağız. Türkiye dünyanın en büyük havalimanını inşa edebilen, dünyanın en büyük havalimanına sahip olabilecek bir seviyeye ulaştı. İnşa ettiğimiz okullar bizim için, millet için bir iftihar vesilesiydi. İnşa ettiğimiz 17 bin kilometre bölünmüş yol, sizin bu birliğiniz var ya, sizin bu beraberliğiniz var ya, işte o birilerini çıldırtıyor. İnşallah bir olacağız, İri olacağız, beraber olacağız, diri olacağız, kardeş olacağız. Hep birlikte Türkiye olacağız.